Herkese merhaba arkadaşlar. Yönetim Bilimlerine Giriş dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yönetimin ne olduğunu açıklayacağız. Yönetimin özelliklerini açıklayacağız. Yönetim olmasaydı ne olurdu onları açıklayacağız. Bunların hepsini de bir P D F halinde sisteme atacağım. Slide'dan sonra eğer isterseniz P D F'lere ulaşabilirsiniz. O zaman başlayalım. Yönetim nedir? Yönetimin ne olduğunu bir açıklayalım. Yönetim, bir amacı gerçekleştirebilmek için, bir hedefi başarabilmek için, bir problemi çözebilmek için elimizde hangi kaynaklar varsa en etkin şekilde kullanmaya denir. Bu kaynaklar insan, para, zaman, mekan, malzeme. Bu örnekleri çok çok uzatabiliriz. Aklınıza ne geliyorsa. Mesela ben bu sunumu yapabilmem için bir bilgisayara ihtiyacım var. Bir PowerPoint dosyasına ihtiyacım var. Bir klavyeye ihtiyacım var. Ve internete ihtiyacım var ki bu videoyu internete atayım gibi düşünebiliriz. Evet, yönetim kavramının ortaya çıkışı. Yönetim kavramının ortaya çıkışı internette e, birçok kaynakta şöyle geçiyor. Sanayi devriminin başlamasıyla, makinelaşmanın artmasıyla iş gücüne de ihtiyaç duyulmuştur. Bu yüzden yönetim kavramı ortaya çıkmıştır gibi gibi. Ama bunun daha da gerisinde bir süreç var yani. En temele inecek olursak şöyle açıklayabiliriz yönetim kavramının ortaya çıkışını. İnsanlar hayatta kalabilmek için, yaşamlarını devam ettirebilmek için, vahşi yaşam koşullarına karşı gelebilmek için, doğal afetlerden kendilerini koruyabilmek için birbirlerinin yardımına ihtiyaç duymuşlardır. Bu yüzden bir işbirliğine ihtiyaç duyulmuştur. Hangi iş kimin yapılacağına dair verilecek karar noktasında bir iş bölümü ortaya çıkmıştır. Böylece yönetim kavramı ortaya çıkmış olur. Yönetim kavramının ortaya çıkışı en temel şekilde böyle gerçekleşmiş olur. Yani ta en geriye doğru bir giriş sergilediğimiz zaman insanlar hayatlarını sürdürebilmek için vahşi hayvanlarla mücadele ediyorlar. Yani tek başına mücadele edile, edemediğin durumlarda yardım alıyorsun otomatikman. Ve işte e, planlar yapıyorsun, kurallar koyuyorsun ve bu şekilde de e, yönetim kavramı ortaya çıkışı, çıkıyor. En temelinde bu sebepler vardır yani. Evet. Peki yönetim olmasaydı ne olurdu? Çok güzel bir soru. Çok güzel bir başlık. Yönetim olmasaydı şunlar meydana gelirdi. Yönetim olmasaydı yani en temel başka bir nedeni yoktur yani. Kaos ve karışıklık olurdu. Örnek olarak verecek olursak kanunlar ve mahkemeler olmasaydı insanlar adaleti kendileri sağlamaya çalışacaktı ve çok büyük bir kaos ortamı oluşacaktı. Hiç kimse bunun olmasını istemez tabii ki.
Peki diğer maddeler ise şunlar olabilir. Adaletsiz bir ortam olurdu. Düzen olmazdı. Karışıklık olurdu. Kural olmazdı. Ama dediğim gibi bu maddelerin hepsinin ucu kaosa ve karışıklığa uzanıyor. Yönetim olmasaydı kaos ve karışıklık olurdu. Bunu aklın bir yerden çıkartmayacaksın. Peki yönetimin özellikleri nelerdir? Yönetimin özellikleri şunlardır kardeşim. Yönetimin bir amaç özelliği olmalıdır. Yani ne yapacağını bilmelisin. Yani ne yapacağını bilmezsen yapamazsın zaten o işi. Bir amacını buldun mu kardeşim? İş bölümü de yapacaksın. İş bölümü çok önemlidir. Ne zaman hızlı iş yapmak istiyorsan ve düzenli iş yapmak istiyorsan iş bölümü yapılmalıdır. Yani bilen birine emanet edilmelidir. Bilmeyen birine de emanet edilmemelidir. Yani gel sen şunu yap denmemelidir. Ondan sonra yaratıcılık özelliği olmalıdır. Yani yaratıcılıktan işte iyi düşünebilme, pratik zekası olan, ee, daha derin bilgilere sahip olan özelliktir. Yaratıcılık özelliği olmadan da olmaz. Bir şarttır yani bu. Hiyerarşi özelliği olmalıdır. Yani hiyerarşi özelliği alt üst ilişkisidir. Alt üst sınıflandırmadır. Şöyle örnek verelim hiyerarşiye de. Ee, ben bir çalışanım, benim patronum var. Ve patronun da bir patronu var, değil mi? Devlet memuru örnek, örneği verecek olursak işte e, memurum, şefim var, şefin müdürü var, müdürün baş müdürü var. Ben memursam sadece şefe, şeften emir almalıyım. Şef müdürden emir almalı, müdür baş müdürden emir almalı. Şef baş müdürden emir almamalı. Anlatabiliyor muyum? Veya memur baş müdürden emir almamalı. Bu hiyerarşiyi bozar. Hiyerarşi önemli bir özelliktir. Demokratik özellik de olmalıdır. Demokratik özellik ise eşitliktir yani. Çalışanına sahip çıkacaksın. Yani e, eşit olması, eşit davranmalısın. Vurgu yaparak davranmalısın. Grup özelliği olmalıdır. Grup özelliği de işte e, yine iş bölümüne dayanıyor. İş bölümüyle ortak bir özellik denilebilir. Grup özelliği de çok önemli bir özelliktir. Grup olmazsa işte e, bir elin nesi var, iki elin sesi var diyemeyiz. O yüzden grup özelliği de olmalıdır. İletişim özelliği, yani e, iletişim çok önemli tabii. Bir, bir yerde bir iletişim kopukluğu yaşanırsa düşünsenize iletişimin olmadığını, yani nasıl iletişim kuracağız? Kuramayacağız. O yüzden iletişim çok önemlidir. Doğru iletişim yapılmalıdır diyoruz. Bugünlük dersimizi bitiriyoruz. Ders bir videosuydu. En kısa süre içerisinde ders iki videosunu da atacağım. Ee, yönetim bilimlerini beraber işleyeceğiz. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.